Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, e, Tam ilmi Hal Saadet Ebediye kitabı var. İslam'a alakalı kitabı var. Mesela Kıyamet ve Ahiret kitabı var. Hüseyin Hilmi Efendi, Rahmetullahi aleyh, bunların hepsini telif etmişler, araştırmışlar, yazmışlar kaynaklarıyla. E, din nakil dini çünkü. Ee, kitaplarında ilgi çekici, siz de zaman zaman bahsediyorsunuz, dikkat çekici bir husus daha var. İşte neredeyse kapaklarına kadar e, bilgi koymuşlar, boş bırakmamışlar yani oraları, kapaktır bu dememişler. Ve istiğfar okuyunuz diye birçok konuda e, bu şekilde nakilleri var. Yani istiğfar okuyunuz. Hani bazen TGRT FM'deki İslam ve Toplum programında siz çok sık bahsediyorsunuz. Öyle bir şey ki yani çaya çorbaya limon der gibi her şeye, hastalığa efendim günahlara tevbenin kabul olmasına falan her şeye için istiğfar diyorsunuz. Siz de bunu naklediyorsunuz yani. Bunu anlatabilir misiniz bugün? Yani e, hakikaten bu doğru mudur? Yani her şeye istiğfar yeterli mi? Veya geçerli mi? Şimdi Mustafa Bey, Ervisine talimler o kadar güzel açıklamışlar ve e, nakletmişler ki. Mesela Hut suresinin 52. ayet kelimesi, işte o tam ilmi halde de o İslam hala kitabında da sık sık nakiller yapılıyor. <laughs> Hut suresinin 52. ayet kelimesi, kerimesi. İstiğfar okuyunuz, imdadınıza yetişirim. Bunu her şeyin sahibi buyuruyor allah Teala. İstiğfar okuyunuz, imdadınıza yetişirim. Şimdi Ervisine talimler anlatırken buyuruyor ki... E, Allah Teala'dan yardım isteyen, Allah Teala kendisini iman eden emirlerini yerine getirene yardım eder. Emirlerini yerine getirene yardım eder. Ya Rabbi ben şunları öldüreceğim bana yardım et. <laughs> ben bu evleri soyacağım ya Rabbi bu ev, bana yardım et. Olmaz o. Olmaz o. Onun için de kitaplarda buyuruyor ki hasta mısın? Yani bu ayet-i zikrediyor mesela Muhammed Mansur Kutsuz'un sözleri. Hasta mısın buyurdu. Bir hadis-i şerif nakletmiş orada. Hasta mısın? İstiğfar, i̇stiğfar oku. oku. E, doktor ilaç bir dakika oraya bekle. Ondan sonra derdin mi var? İstiğfar oku. Borcun mu var? İstiğfar oku. Sıkıntın mı var? İstiğfar oku. Ve ondan sonra istiğfar okumak her derde devadır. Fakat ondan sonra da buyuruyor ki bu saat. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her gün kalbime envari ilahi. Envar kelimesi nur kelimesinin çoğuludur. Envari ilahinin gelmesine yani ilahi nurların gelmesine mani olan perdeler hasıl oluyor. Bunun zahir olması, gitmesi için her gün 70 defa istiğfar ediyor mu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Peygamber Efendimiz. Evet, Peygamber 70 defa istiğfar okuyorum. Ee, ve Muhammed Masum Hazretleri de buyuruyor ki, e, biz de Resulullah Efendimiz'e uyarak her gün beş vakit namazda ayet kürsüyü okumadan önce üç defa Estağfurullah ellezi la ilahe illahü vel hayin kayyum ve etubu ile okuyoruz. Üç defa. Namaz bitiyor, dua ediyoruz. Duadan sonra da 67 defa estağfurullah, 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 estağfurullah diyorum. 70'e tamamlıyorum. Yani 5 vakitte 5, 7, 35, 350 ediyor. Tamam mı? Her gün. En azından. Peygamber Efendimiz bu sünneti uymak için. Fakat bu zat buyuruyor ki bu istiğfarın faydalı olabilmesi için dille kalbin aynı anda birleşmesi lazım. Dil söylerken kalbinde buna iştirak etmesi lazım. Onun için de buyuruyor Muhammed Masum Kutus'a e soru. Bizim gibiler her gün bunu 700 defa söylemesi lazım. Onun bir yerde hasır olabilmesi için evet. en azından. Şimdi Muhammed Masum Hazretleri kendini kendisi için. <laughs> 700 demiş mi bari? Peki, bizim ne olacak? 7 bin, bin. Söyler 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 kalple birleşir. O anda o kayda geçer. Buyuruluyor. kayda geçer. Bunun içinde buyruluyor ki bunun hasıl olabilmesi için önce bir sadaka ver. Çünkü sadaka Allah Teala merhametin harekete geçirir. Yapacağım bir şeyi söyleyeceğim bir şeyi indi ilahide kabul olması için harekete geçirmen gerekiyor. Harekete geçirmen gerekiyor. Şimdi e, bu evliya anasiplerinde falan o zatın hayat anlatıyor Mısır'da evliya bir zat var kıtlık şey olmuş yağmur yağmıyor falan hayvanlar susuzluktan insanlar inliyor falan herkes şunu yapıyor bunu yapıyor falan en sonunda demişler ki ya bu atla bir de ona soralım. geliyorlar diyorlar ki böyle böyle peki diyor camide toplanın toplanıyorlar şimdi diyor herkes ceplerini boşalsın fazla oran emsilerinde yılsın buraya diyor çaresiz paralarını çarp. on sonra birisini vekil edin diyor. bunlar fakirlere dağıtsın gelsin fakirlere dağıtıyor. Şimdi diyor e, tekrar çıkın yeni bir abdest alın gelin. İstiğfar okutturuyor. Tövbe ettiriyor. Açın şimdi elleri diyor. Hep beraber dua ediyorlar. Daha oradan ayrılmadan yağmur yağmaya başlıyor. Yağmur yağmaya başlıyor. Bir kere o sadaka harekete geçirir. On sonra sen diyorsun ki ya Rabbi ben özür dilerim biraz kaba tabiyle halt ettim. Yanlış ettim. Senin emirlerinin tersini yaptım. Günah işledim, yalan söyledim, gıybet ettim, zina ettim, içki içtim. Namazda gevşeklik ettim. Namaz kılmamak çok büyük günah. Bazıları diyor ki namaz kıldım, sevap kılmazsam bir şey yok. öyle. Kılmamak çok büyük günah. Onu kaza etmedikçe onun azabı artar buyuruluyor. Mahşer günü de önüne çıkaracaklar tabii. Bunun için kaza ettikten sonra bile tövbe istiğfar etmek lazım o şey için. Geciktirildiği için. Kazası geciktirildiği için. Sadaka verdin. Ondan sonra tövbe istiğfar ettin. Tövbe istiğfar ettin. Allah tayin, ondan sonra senin dua, duana icabet eder. Şimdi e, naklettiğimiz hadis-i şerifte efem hastaya da hastaya da e, biz e, Türkiye gazetesine bu İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin e, bir mektubundan alarak e, işte kalbin şifası hani istiğfardır. Başlığıyla bir yazı i̇mam Rabbani Hazretleri'nin sözlerini alarak bildirdik. Bir dinsiz bir gazete de bunu almış, gerici bir gazete diyor kalbin tedavisi için diyor istiğfar diyor diyor kalbin tedavisi için Adam kalp kal doktoruna şey, gitmeyin, <gülüyor> gitmeyin. <gülüyor> <gülüyor> istiğfar edin kalbin ne olduğunu figürüyor kastı onun yürek tabii yürek tabii. onu anlamış <laughs> onu anlamış ya insan onu yazmadan önce bir araştırır bir sorar değil mi böyle cahilliğin açığa çıkacak Tam gericiler yani. Başkasına gerici derken hakikaten tam Hı. gericiler bunlar. Allah Teala hidayet nasip etsin de. Şimdi hasta olan istiğfar okursan olur? Şimdi Mustafa Bey e, de aynı şekilde sağlık kolejinden mezun olması sebebiyle daha iyi biliyorsun. E, şimdi bazen vatandaş diyor ki işte ben diyor işte falan doktora gittim diyor. Çok iyi doktor sana da tavsiye ederim O gidiyor. Ya diyor tavsiye ettiğin doktor hiçbir işe yaramadı. Verdiği ilaçlar bana fayda olmadı. Şimdi bak. O doktor gerçekten aynı şekilde doktorluğunu yapıyordur. Hekimliğini yapıyordur. Amenna. O A şahsının şifasını Cenab-ı Hak o doktor eliyle yarattı. Mesela Ebu talimlerini Halim'den okunsa böyle sözler de söylenmez. Ama o B şahsının şifası o doktorda değil. Başka yerde. Başka bir doktorda. Evet. Başka bir doktorda veya başka bir ilaçta. Başka bir şeyde veya. veya başka bir şeyde. Evet. İstiğfar okuyunca, istiğfar okuyunca o kolaylaşıyor biliyor musun? Aa diyorsun ben falana gittim ama senin diyor anlattığın dedim. Sen falana git. Oraya gidiyor. Ya hay Allah razı olsun. Tam isabet oldu. Gittim. O doktorun verdiği ilaçta bana iyi geldi. İyi oldum. Sana da teşekkür ederim diyor. Hmm. Aa, sen sadece vesile oldun. Niye hatırlattın? Evet. Allah Teala yolunu açıyor yani. Ha yolunu açıyor. Yolunu açıyor. Veyahut da hani demin dediniz ya başka bir şeyden de Cenab-ı şifa gönderecek. Ya diyorsun birisi geliyor ben diyor rahatsızlandım. Böyle böyle işte bir şey var. Bitkisel bir karışım var. Ben de onlar yaptım iyi oldu falan. Yapıyor, iyi oluyor. Yani önüne çıkartıyor mu? Evet, önüne çıkartıyor. Efendim yoldasın, oturdun istiğfar okuyorsun. Yolunu kaybettin. Ya yani bir şey çıkıyor aynı şekilde senin yolunu düzeltiyor. Yani Allah Teala kaderi mutlaktır. Nerede olursan ol imdad eder, mi? imdad eder. Onun için de din büyükleri buyuruyorlar ki eğer senin e, tövbenin kabul olmasını istiyorsan, duanın kabul olmasını istiyorsan haram lokma yemeyeceksin ve samimi olacaksın. Ve yaptığın hataları, kusurlar içinde Allah-u Teala'dan özür dileyeceksin. İstiğfar özür dilemek mi? Evet özür dilemek. Manası o yani. Zaten estağfurullah demek ya Rabbi ben hata ettim özür dilerim ben affet demektir diye geniş evet. geniş açıklamışlar. Eğer Sadece mesela, estağfurullah efendim. demek veya estağfurullah min külli ma kerihallah demek mi lazım? Şimdi, e, bir e, de onun uzun bir duası var. İstiğfar duası diye geçen estağfurullahil el azim ellezî la ilâhe illâ huvel hayyel kayyum ve etûbiley. Bu istiğfar duasıdır. İstiğfar sizin de ifade ettiğiniz gibi estağfurullah demek veya estağfurullah min külli ma kerihallah. Min külli ma kerihallah. Yani Allah-u Teala'nın kerih gördüğü, uygun görmediği ne varsa ben hepsinden pişman oldum, özür dilerim, tövbe ettim demek. İmam-ı Gazali Hazretleri de buyuruyor ki tövbeniz samimi olsun tavuğun yemediği gibi olmasın buyuruyor. tavun Tavuğun tövbesine benzemesin. Tavuk <laughs> necasetin cinden alır, sonra kakasını siler. Bir daha yapmayacağım diye iki dakika sonra görür, bir daha girer falan. Yani öyle, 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 olmasın. <laughs> öyle olmasın buyuruyor. Dolayısıyla e, günahına pişman olmayıp diliyle istiğfar eden günahından devam edicidir. Rabbi ile alay etmektedir. Bu da hadis şerif. Bunu da unutmamalı. Samimi yani. Tabii, olacak. tabii, tabii. Hatta Lokman Hekim de oğluna e, şey yaparken Oğlum tövbeyi yarına bırakma çünkü ölüm ansın gelip yakalayabilir. İmam Mücahit Hazretleri de her sabah ve akşam tövbe etmeyen, istiğfar etmeyen kimse kendine zulmeder buyurmuşlardır. Dolayısıyla e, tövbe her şeyin anahtarı mı, istiğfar her şeyin anahtarı mı? Evet anahtarıdır. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz bugün de Osman Ünlü hocamız istifa etmenin faydalarını anlattı bize. Bir sonraki programda yine beraber olacağız başka bir konuyla. Şimdilik hoşçakalınız.